Çayınızı kahvenizi alın, biraz para harcayalım.
Click on Zombie Apocalypse.
Ersan Teknoloji kanalından herkese merhaba. Benim adım Ersan Şeyh Mükaddesi. Bugün sizlerle beraber Apple Store'a gideceğiz. Ee, yani daha doğrusu Apple'ın online mağazasına gideceğiz ve orada sizlerle beraber alışveriş yapacağız ve Apple ekosisteminin maliyetine hep beraber göz atacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda önümde ekran kaydını görüyorsunuz ve ben de sağ tarafa doğru küçüldüm. E şimdi e, bir an önce Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome'a tıkladım. Direkt Apple'ın resmi sitesine gidiyorum arkadaşlar. Ve bu arada e, bu telefonun sitesi arkadaşlar ve yatay bir şekilde çalıştırılmış hali. Yani siz dikeyde olduğunuzda zaten bunu dikey olarak göreceksiniz. Aynısını göreceksiniz. Eğer bu benim videoyu çektiğim tarihlerde giriyorsanız buraya. Çünkü burayı değiştiriyorlar arayüzünü. Şimdi önce burayı boşaltayım şu sepetimizi. Evet arkadaşlar, e, kamerayı diğer tarafa çektim. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatmadan önce az önce dedim ya, bir dakika şu listeyi, şu çantayı boşaltayım geliyorum diye. Motor sesi geldi böyle. Tam dedim bir dakika arkadaşlar, diye motor sesi geldi.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Evet. Şimdi e, videomuza geçelim. Şu bir an önce şunu şöyle koyalım, şöyle büyütelim, şöyle, evet yerleştirdim, güzel güzel. Evet, devam ediyoruz. Ye, sayfayı da yeniledikten sonra geliyoruz. Şimdi bir tane ne alacağız? iPhone alacağız tabii ki. iPhone. iPhone olmazsa olmaz. iPhone alacağız bir tane. iPhone alacağımız için de bir tane ben e, uygun fiyatlı bir iPhone istiyorum. Çünkü en uygun fiyatlı Apple ekosistemini alacağım bu sefer arkadaşlar. Sonra çıtayı öyle bir yükselteceğim ki sanki ben yılların zenginiymişim de milyonları yönetiyormuşum da onun gibi bir ekosistem yapacağım.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçma.
Böyle banka kartla tek seferde yapıştıracağım böyle büyük bir miktarı. Şimdi iPhone S E'yi seçiyorum, iki bin yirmi modelini. Satın alın diyorum. Önüme bir tane, üç tane renk seçeneği geldi. Ben beyazını seçeceğim. Beyazı ben çok beğeniyorum. Beyaz. altmış dört gigabaytlık modelini. Mesela sıradan bir insanız. Yani siz mesela çok fazla yere ihtiyaç duyuyorsanız yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonlarını da alabilirsiniz. Ama biz şimdilik en uygun fiyatlısından bahsediyoruz. Şimdi bunu çantaya ekleyelim. Eklendi. Aşağıda aksesuarlar fazlasıyla hazırlar diyor arkadaşlar. Burada da gerçekten işimize yarayacak birçok şey var. Ee, şimdi buradan da bir tane AirPods seçelim. Zaten Ya da yok ya. Direkt şeye gideyim. Apple simgesine tıklayayım ve direkt ana sayfaya gideyim. Çünkü sizlere bu öneriler gelmeyebilir. Yani öneriler gelecektir mutlaka ama size benim bana gösterilen öneriler gelmeyebilir. O yüzden başka e, asıl yerden gideceğim. Şimdi müzik kısmına geleceğim. Ve bir tane de ne alacağız? Kulaklık alacağız. AirPods. AirPods Pro değil, AirPods seçeceğim. Çünkü uygun fiyatlı. Şimdi satın alın diyeceğiz. Ve aşağıya indiğimizde burada AirPods ve şarj kutusu bin iki yüz doksan dokuz liradan satışa çıkmış. Satışa çıkmış mı? Her neyse. Her neyse önemli değil. Burada bir tane AirPods var. Bu kablosuz şekilde şarj oluyor. Şarj kutusu ve kap-, kulaklığın kendisi. Bu daha pahalı ama biz AirPods satın alacağız. Ee, normal Lightning kablolu olanı. Kablolu modelini. Buradan aşağıdan çantaya ekleyin diyorum. Bu arada bu sayfanın bir garip göründüğüne bakmayın. Çünkü mobil siteyi yatay çalıştırdığım için arada böyle abuk subuk şeyler çıkıyor. Ve şu anda çanta toplamımız. Hadi bakalım. Daha fazla şey var. Daha saat var. Apple Watch var. Watch kısmına geliyorum. Apple Watch. Aman beşi seçtim. Ay çok pahalı. Çok çok. Görmek bile istemiyorum. Evet. Apple Watch Series üç. Apple'ın uygun fiyatlı. Aa, niye kasıyor oğlum? Gördüğünüz gibi beş kare saniyelik bir video izliyorsunuz. Ee, F P S'im şu anda herhalde ona beşe düştü. <laughs> Her neyse. Şu anda <laughs> beni böyle izlemeyin. Hemen satın alına basacağım. İnşallah orada düzelir. Oh be! Sonunda düzeldi be, yes! Bakayım F P S'i kontrol edeyim hemen hemen. Çık çık pam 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 çık çık pam pam. Evet, hala hızlı, hala otuz F P S, güzel güzel güzel, evet. Akıcı. Şimdi geliyoruz aşağı doğru, satın alına tıkladıktan sonra buradan ben e, birini seçeceğim. Nike sürümü de var bu arada bunun. E, şimdi bu Nike sürümü de çok spor spora odaklanmış bir saat. E, kendine özel bir kordonuyla falan geliyor. Evet, şimdi buradan ben bir tane beyazını yapıştırıyorum. Gümüş rengi, alüminyum kasa ve beyaz spor kordon adlı saat seçiyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Şimdi buradan kırk iki milimlik sürümü seçeceğim. Ben kırk iki milim alacağım ve çantaya ekleyin diyeceğim. Ee, eklen hadi. Eklen hadi. Eklen hadi. Evet, eklendi. Evet, şimdi çantayı gözden geçirin diyeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım lan, hazır.
Artık çantamız bitti. üç tane şey aldık. Bir iPhone S E, bir AirPods, bir tane de Apple Watch Series üç aldık.
Evet, şimdi çantayı gözden geçirin dedim ve hazır olun, geliyor. Evet. beş bin dokuz yüz. Ne beş bin dokuz yüzü? Sen ne konuşuyorsun lan, değişik.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Evet. sekiz bin beş yüz doksan yedi lira ki yaklaşık oluyor sekiz bin altı yüz lira. Bunu gözden çıkarmanız gerekiyor. üç tane şey için. Bir iPhone S, bir airpods, bir tane de Apple Watch Series üç aldık. İşte iPhone S altmış dört gigabayt, AirPods ve şarj kutusu ve Apple Watch Series üç kırk iki milimlik sürüm. Bu kadar. Yani şimdi çıtayı öyle bir yükselteceğim ki şimdi siz bunu <laughs> e, yani eminim yüzde doksan dokuzumuz bunu alamayız. Hemen Apple'ın simgesine tekrar tıklıyoruz. Ne varsa bu Apple'ın simgesinde de her, her zaman onu tıklamak zorundayız. Evet, şimdi geliyoruz. Bu çantayı boşaltıyoruz iyice. Önce bir e, şeye gireyim. Şu çantayı boşaltayım, sonra geri gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz çıtayı yükseltmeye. Önce bir bize iPhone lazım. Hem de en cazgınından, en iyisinden. Tabii ki ne alacağımı doğru tahmin ettiniz. Tabii ki de iPhone on bir Pro Max alacağım. Direkt yapıştırıyorum. Satın alın diyeceğim. Ve e, iPhone on bir Pro Max. Pro'yu falan istemiyorum. Böyle alternatif istemiyorum. Bana direkt Pro Max'i ver kardeşim. Buradan gece yeşilini seçiyoruz. Ve ardından e, altmış dört, iki yüz elli altı, beş yüz on iki. Evet. Ben buradan beş yüz on ikiyi direkt yapıştırıyorum. Çünkü ben çok zengin bir insanım. Yani o kadar zenginim ki anlatamam.
Hadi lan oradan.
Şimdi buradan aşağı inelim. Çünkü burada aksesuarları zaten öneriyor direkt. Ben buradan e, bir silikon kılıf, demir kı-, silikon kılıf yeni gelmiş. Neyse. Şarj özelliğine sahip. Deri folyo, meri folyo, dış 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 dış, bış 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 bış, bış bış dış dış, bış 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 bış. Ee, ne? Yok mu yani gerçekten şeffaf kılıf? Aa oğlum oradaymış. Ben bunu şöyle kaydırayım arkadaşlar. Şurada, şuradaymış bakın. Gördünüz mü? Evet, buradan <laughs> ekleyelim. Günahını aldık Apple'ın. Şimdi şunu geri koyalım şuraya. Ürün çantaya eklendi. Buradan geliyorum buraya. Ve geri dönüyorum Apple'ın ana sayfasına. Ve buradan Watch'a tıklıyorum. Ve Apple Watch Series beşi az önce tıkladık, pahalı dedik. Şimdi geliyoruz, bunu yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz.
Evet. İnelim aşağı, inelim aşağı, inelim aşağı, inelim aşağı. Ah burada, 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 burada. Burada Nike sürümü falan var, falan falan. Ben buradan direkt beyazı seçeceğim. Nedense ben beyaz rengini çok seviyorum arkadaşlar. Beyazı seçtim işte, gümüş rengini. kırk dört milimlik sürüm alacağım arkadaşlar. kırk dört milimlik sürümü seçtim ve çantaya ekleyine bastım. Gelsene artık. Aha tamam. Evet arkadaşlar, eklendi. Şimdi gene Apple'ın simgesi top. Konuşamadım. Her neyse, devam edelim. Şimdi e, iPhone, telefon aldık, iPhone aldık, saati aldık. Şöyle şık akıllı saatim, aramaları cevaplayacağım. Şimdi bize de bir kulaklık lazım. Kulaklıkla konuşacağız çünkü. Müzik de dinleyeceğiz. Müzik kısmına geliyoruz. Ve az önce AirPods Pro'yu seçmedik dedik, pahalı. Geliyoruz, AirPods'u yapıştırıyoruz. Satın alımda tıklıyoruz. Evet. Bunu direkt çantaya ekleyeceğiz zaten. Hiçbir şey seçmemize gerek yok. Evet arkadaşlar, orayı görmediniz. Orayı görmediniz. Oraya mozaikledim çünkü. Orayı mozaikledim. Orayı görmenizi istemiyorum hiçbir şekilde. Çünkü e, fiyat gerçekten. <laughs> Aha, fiyat ne oğlum? Daha ben alışverişimi bitirmedim. Fiyata bak. Şimdi ben iPad ekleyeceğim. Mac ekleyeceğim. Şimdi eriyeceğim böyle. Eriyecek arkadaşlar. Burası yanacak. Sepet yanacak. Çünkü şu an yanmak üzere. Tutuşmuş biraz. Şimdi biz bunu bir Mac'le yakacağız. iPad'le yakacağız. Bir iPad'e gidelim direkt. Yapıştırdım. iPad Pro'yu, en yeni iPad Pro'yu, ipad Pro iki bin yirmiyi satın alacağım. Ee, on bir inçliği almak istiyorum. Çünkü benim ihtiyacım zaten on bir inç. Çünkü benim ellerim küçük. O yüzden on iki nokta dokuz inç'i seçeceğim. Büyük ekran, büyük performans. Gümüş. bir terabayt. Wi-Fi artı dahili hafıza. Lazer baskısız. Kusura bakmayın arkadaşlar, az önce Wi-Fi artı dahili hafıza dedim. Wi-Fi artı dört buçuk G diyecektim. Yani daha doğrusu mobil veri diyecektim. Bundan dolayı özür dilerim. Videoya devam edelim. Lazer baskısı da ücretsizdi ama şimdi uğraşmak istemiyorum onunla. on üç bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Mac alalım diyeceğim. Hayır, Mac almayacağız. Mac almadan önce aşağı ineceğiz ve buradan zaten Apple Pencil ikinci nesil ve karşıma çıkıyor. Çantaya ekledim. Çantaya eklendi diyor. Bir tane de Magic Keyboard ekleyelim.
Bu da çantaya eklendi. Çünkü iPad Pro'yu tıpkı bir bilgisayara dönüştürüyor arkadaşlar. Ve şimdi sırada ne var? Bomba. En bomba cihaz. MacBook. Belki de hepimizin hayalini kurduğu MacBook. MacBook Pro on üç inç satın alacağım diyeceğim ama hayır, on altı inç alalım bence çünkü on altı inç daha iyi. Daha büyük ekran. Zaten performansta çok fazla şey yok. Farklılığı yok. O yüzden direkt on altı inç'i yapıştıracağım. Gördünüz işte. Görüyorsunuz burada özelliklerini falan karşılaştırmışlar. Bu on altı inç MacBook Pro'nun mesela Turbo Boost'unda daha yüksek hızlara çıkabiliyor. Mesela burada dört nokta sekiz gigahertz'e kadar Turbo Boost yazarken burada dört buçuk gigahertz'e kadar çıkabiliyor ama iki nokta altı gigahertz normal hızı en düşük hızda çalışıyor. Bu da iki nokta üç gigahertz'te çalışıyor ki bence bu en mantıklısı çünkü hem Turbo Boost'ta hem daha hızlı çalışıyor hem de daha az güç gerektiren işlemlerde iki nokta üç gigahertz'e kadar düşerek bataryadan tasarruf etmiş oluyor. Şimdi seçelim. Gelelim, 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 gelelim. Ya oğlum bu niye böyle dandik durdu? Heh, tamam. Şöyle bir gelelim buraya. Aha şöyle seç şöyle seçeyim arkadaşlar. Böyle idare edin. Bunu seçeceğim direkt iki nokta dört gigahertz'i. beş gigahertz'e kadar çıksın Turbo Boost'u istiyorum. Güç istiyorum. on altı, otuz iki, altmış dört, altmış dört seçeceğim abartılı bir şekilde. Dedim ya şu sayıyı yükseltiyorum diye. Belleği de, grafik şeyi de, kartı da, grafik kartı mıdır nedir o. sekiz terabayt S S D. Neden bilmiyorum. Ee, Final Cut Pro X çok ihtiyacım yok ama yani ben bir kendime alacak olsam Final Cut Pro X'i eklerim çünkü ben kendim içerik üretiyorum. Evet, sizlere içerik üretiyorum. Bu yüzden Final Cut Pro X'i hmm, eklemeyeceğim ya. Sonradan alır zaten adam. Çok fazla para harcayacağız zaten. Bir de üstüne uygulamaya, bir tane uygulamaya, bir tane yazılıma iki bin lira para veremem. Daha. Yani o kadar müsait değilim. Şuradan aşağı ineceğim. Hani çantaya ekle butonu? Aha orada şu köşede beni bekliyor. Dedim ya mobil siteyi yatay çalıştırdığım için böyle abuk subuk şeyler oluyor. Allah'ım ya Rabbim.
elli dört bin beş yüz doksan dokuz liralık da bir fiyatı var arkadaşlar. Hmm, neden? Şimdi aşağı inelim çünkü burada önemli şeyler var. on altı inç MacBook Pro için deri zarf kılıf. Ben buradan bir tane rengini seçeceğim. Ee, siyah gece mavisi. Aa, bu güzelmiş. Bunu direkt yapıştırıyorum. Neden bin beş yüz lira oğlum? Bu? Hı? Bir kılıfa niye bin beş yüz lira verirsiniz ki? Ama ben verdim işte. Burada bir tane U S B C adaptörü, U S B adaptörü var. Ee, dönüştürücü daha doğrusu. U S B C'den U S B dönüştürüyor. Bir tane de burada aşağıda U S B C dijital A V çoklu bağlantılı noktası adaptörü var. Bence bunu alın çünkü bunda üç noktaya bağlayabilirken burada sadece U S B'ye dönüşüyor. Bu yukarıdakinde. Ama bunda hem U S B'ye hem H D M I'ye hem de ne olduğunu bilmediğim bir şeye bağlanıyor. Adını unuttum ama biliyorum ne işe yaradığını da unuttum. İsmini unuttum. Şimdi geliyorum buraya. Çantaya ekliyorum bunu. Ve bir tane de S D kart okuyucusu. Bunu da çantaya ekleyeceğim. Ve e, bir dakika şunu şöyle sola kaydırayım. Magic Mouse iki diyor. Ben buradan beyazını seçeceğim. Gümüşünü daha doğrusu. Çantaya ekleyin diyeceğim. Ve o da çantaya eklendi. Ve Microsoft Office falan istemiyorum. Hepsini sonra alacağız. Biz şu an ham fiyatı çıkarmak istiyoruz. Şimdi iPad'i aldık. Mac'i aldık. iPhone aldık. Watch aldık. AirPods Pro aldık. Geri kalan ne kaldı? Apple T V kaldı. Evet. Bir tane televizyon alacağız. Televizyon kutusu. Box. Ne diyorlarsa artık ona. Apple T V dört K diyorum. Satın alın diyorum. Belim tutuldu burada. Ah. Evet. Şimdi ben burada altmış dört gigabaytını seçeceğim. Çok dandik olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle dandik olabiliyor. Tekrar söylüyorum, ben mobil siteye girdiğim için, yani mobil versiyonuna girdiğim için ve bunu yatay olarak çalıştırdığım için böyle oldu. Ama siz dikey olarak kullanacağınız için böyle dandik dandik görüntülerle karşılaşmayacaksınız. Ve başka da hiçbir şey kalmadı. Mac'i aldık, iPad aldık, iPhone aldık, Apple Watch aldık, Apple T V aldık, müzikle ilgili şey aldık, AirPods Pro aldık. Şimdi çantayı gözden geçirelim. on üç tane ürün şu anda bizi bekliyor. Ve bakalım kaç para etmiş. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi diye daldık. Ve doksan dokuz bin beş yüz altmış yedi T L ne lan?
Bu ne? Oğlum doksan dokuz bin beş yüz altmış yedi T L. Yani siz gelip bir tane Apple ekosistemine en tepesinden giriş yaparsanız yaklaşık yüz bin lira gözden çıkaracaksınız. Evet. Görüyorsunuz ürünleri. Güzel güzel ürünler aldık. Ama iyi ürünler aldık. Vallahi keyfim kaçtı. Gezince çok güzeldi. Hatta bir tane de kayış alacağım. Böyle aşağıya ilk indim. Bir tane Gün Işığı Spor Loop diye bir şey varmış. Kayış varmış. Apple Watch Series beş için bu arada. Bütün Apple Watch'lar için aynı da. Biz Apple Watch beş aldığımız için beş için. Evet. Çantaya ekleyelim. Çantaya ekledik. Ve fiyatımız ne oldu? doksan dokuz bin dokuz yüz altmış altı lira. Ya desene yüz bin lira. Ona bir otuz otuz kırk lira falan koy. Olsun sana yüz bin lira. Evet. Hiç keyfim kalmadı, ne yalan söyleyeyim. Keyfim, meyfim kalmadı arkadaşlar. Önce şu ekran kaydına bir veda edelim. Ardından gelin bu durumu beraber değerlendirelim. Huh. Huh, huh, huh. Ay, ay. Saçım başım falan da dağılmış. Video bitti. Ay. Bir sekiz bin küsür liraya girmek var. Bir yüz bin liraya yakın girmek var. doksan dokuz bin bilmem kaç lira. Yani. Yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Apple'ın online mağazasına gidip e, bu ürünleri incelemiş olduk ve fiyatlarını da öğrenmiş olduk ki benim kanım dondu. Gerçekten kanım dondu. İnanamıyorum. doksan dokuz bin liraya ekosisteme girmek var. Bir de sekiz bin kaç liraya ekosisteme girmek var. dokuz bin lira, sekiz bin liraydı. Evet. Eğer isterseniz farklı markalar için de böyle videolar çekebilirim. Mesela Samsung'un bir ekosistemini oluşturmak için ne kadar para lazım? Mesela en uygun fiyatlı Samsung'u ki ne kadar, M veya Xiaomi ne kadar. Ee, Xiaomi tam değil ama e, neyse önemli değil. Ona da bir çaresine bakarız. Onların da kendilerine göre bir ekosistemleri vardır elbet. Ama Apple gibi tam değil. Ama ben çok beğendim. Yani bu videoyu gerçekten çok beğendim. Evet. Bugün videomuzun sonuna geldik. Eğer isterseniz başka markalarla ilgili de bu şekilde videolar çekebilirim. Bu şekilde eğlenmiş olduk. Daha fazlası için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada pijama partisi videomuzu demiştim ya arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Instagram'ım Nahan da burada çıktı. Oradan takip edebilirsiniz. Daha fazlası için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünce dek hoşça kalın ve bay bay.